Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Aydın DİDİM Hisar Mahallesi'nden saygılar, sevgiler. Dostlarım, benim size bugün 3+1 daire tanıtımı olacak. Asansörlü, bütün altyapısı bitmiş, iskan problemi olmayan köşe, tam bir köşe. Buradan da aslında deniz manzaralı ama iki tane balkonundan da mükemmel bir deniz manzaralı 3+1 daire ve sıfır. Bu daireyi sizi tanıtmaya çalışacağım dostlar. Şöyle dairemizin kapısına doğru gidiyorum. Çok güzel bir havadar yerde. Mükemmel bir enerjisi olan bir yer. Buradan da hem düz giriş hem basamaklı merdivenlerimiz var. Böyle yeşil alanda var. Güzel bir konumda, güzel bir deposunda. Aynı zamanda alt katta da deposu. Her dairenin kendine göre bir deposu var dostlar. Evet. Dairemiz mükemmel. İşçiliği her şeyinden mükemmel. Asansörümüzden çıkıyoruz. Dairemizi tanımaya başlıyoruz dostlar. Şimdi asansörümüzden indikten sonra dairemize doğru gidelim dostlar. Dairemiz tam net kullanım alanı 110 metredir. Tapu kayıtlarında da aynı şekildedir dostlar. Şu odaların genişliğini tek tek size göstermek istiyorum. Harika bir daire. Bunu laf olsun yani şunu söyleyeceğim. Aydın Didim'de ben bir daire almak istiyorum. Geniş olsun, ailemle beraber çok rahat yaşayabileceğim olsun. Havadar olsun. Her şeyinden faydalanmak istiyorum. Denizinden, kumuyla, havasıyla faydalanmak istiyorum derseniz dostlar, bu daire kaçmaz. Sıfır daire, balkonundan da full deniz manzaralı olan bu daire mükemmel. Tek kelime söylüyorum, mükemmel. Evet. Şimdi geldik öbürkü odalarımızı tanımaya dostlar. Hisar'da havadar bir yerde bir daire sahibi olmak istiyorum diyorsanız bu sizin için bir fırsattır diyorum dostlar. Odalar gayet geniş, rahat, ferah, hol kullanım alanı olsun. Şu yatak odasının dahi genişliğine bakabilirsiniz. Bütün altyapı hazır. Kalorifer petek yerleri hazır. Tabii ki elektrikler olsaydı daha farklı gösterecekti eminim. Ama olsun. Buranın ışığı yetiyor zaten. Bakın. Ne kadar güzel. Bütün full takım. Banyosu, duşakabini, klozetleri, her şeysinden.
Salon mutfak bir yerde. Ne kadar geniş bakın. Aynı zamanda burası sanki bir ayrı mutfak. Ayrı, nasıl yani? L mutfak burası. Odaya hiçbir zararı yok. Çizilmez lake bütün malzemeler. Mutfak tezgahı gri renk. Buranın kireçli suyu olmasından avantaj olaraktan siyah renk çok tercih edilmiyor aslında. Bu da çok güzel bir detay. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi yerleri. Mükemmel genişlikte, ferahlıkta bir daire. 3+1, net 110 metre. Fiyatı da 2 milyon 500. Emsallerine göre çok iyi. Burada sürgülü yine şeyimiz var, kapımız var. Fransız balkon. Yine tam bir köşe başı. Böyle bir balkonumuz ve buradan da mükemmel bir deniz manzarası. Doyumsuz altın kumu manzaralı burası. En karşısı zaten Bodrum Yalıkavak. Onu da biliyorsunuz. Akşamları günün yorgunluğunu bu balkonunuzda, iki tane balkon var bakın burada. Bu doğayı, bu manzarayı izleyerekten günün, yılların yorgunluğunu burada geçirebilirsiniz dostlar. Burası tam nefes alabileceğiniz astım, bronşit gibi ve bütün rahatsızlıkların bence en iyi tedavi yeri burası. Bu yeri size tanıtmaya çalıştım dostlar. 3+1 daire. Saygılarımla Remzi Ünaldı.